Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Gate of Olympus'ta geldik. Her zamanki mekanımızda Kral dedemizle savaşmaya. Şöyle on dört bin üç yüz lira kasam var. İlk etapta bin sekiz yüz liralık betle hızlıdan oyunumu istiyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim şimdiden. Bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım Kral Zeus. İyisi güzeli delisi doğrusu dedik. Şeytan dörtlü geldik gecenin bir vakti. Şöyle tezgahımızın başındayız. Umarım vanaları kovaları bizler için açık koymuşumdur. Kafadan iyi girelim, devamı iyi gelsin kral. Elde var dört. Hadi oğlum, elin kolun asan aşağıya inmesin. Bir müdahale ettim. Abi yüzüklerin güzelliğine bak, yedi ile çarpılacağız. Hadi bir çarpan daha destek olur mu? iki. Kupalar geleydi iyiydi. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açıp videolara da like atarsanız sevinirim. Son dokuz kare. Sarı. Yapma. Yapma usta. altı gitti, son beş. Nazara geldik iyi mi? Buralardan ne gelirse son. Hadi oğlum şu dokuzu kullandır bari. Şimdi. Yok. Fazla az aşık usandır. Çektim abi iki sıfır turbo dizele. Aldık dedenin düdüğünün sesini. Hadi bakalım tekrar bol şans. iki sıfır turbo dizel. Her zamanki motto yüksek oran yüksek çarpan. Hız kesmeden devam diyelim abi. Hadi be, hadi be. Bir müdahale edelim. Yeşil. Son dört. Sarı mavi yürümesi lazım. Hadi oğlum. Bir dahaki şeyi. Heh. Şimdi güzel bir asa. Hay ağzına sıçsınlar senin vereceğin çarpanın da senin de. iki bin lirayı da yalan etti abi. Peki. Bir cesaret şöyle üç sıfıra doğru uzadık. üçüncü dakikaya gidiyoruz. Aldık dedenin düdüğünü. Tekrar yoklama için içerideyiz. Daha iyisi daha güzel olsun.
Elde var üç. Güzel. Hadi oğlum. Kaldır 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 kaldır. Ulan yap şunu seksen sekiz kat be. Abi böyle bir cimri ihtiyar yok ya. İkinci çarpanı vermiyor namussuz. Burada kum saatine destek olur mu? yirmi yedi nefesi yetmedi peki. üç binlik oyundayız abi. on bir hamle. Elde var yedi son on hareket. sekiz karemiz var. dokuzda çarpanımız var. on iki. on iki, on iki ulan kurulu saat misin be pezevenk? Son yedi. Hadi abi aç şu oyunu. Yürütmen lazım. Hem oranlı hem çarpanlı abi. Tezgaha gelmeye gelmedik. Kestaneyi çizdirmeye hiç gelmedik. Hadi yüzükle beraber bir destek. yüz otuz altı gelmesi lazım o çarpanın. Senin vereceğin skatırında, artı beşinde, pozunda. Çarpan istiyoruz, adam artı beş veriyor. Sanki bir boka yarayacak. Ben daha bana yaradığını görmedim. Bende bir puşluk var galiba. Maviyle beraber destek. Hadi oğlum bir yüzük bir çarpan. Ulan neyi bekliyorsun be? Ekranın güzelliğine bak. sekizde koyduk abi. Hah. İçinden geçmeye geldim dede. İşte budur abi. Şimdi sarı. yetmiş dokuz güzel geldi çarpan. Evet, Betin kıyısındayız. beş hamlemiz var. yirmi tepede bizi bekliyor. Buraları almamız lazım. Kupa kupa kupa. İşte budur abi. dört yüz kat. Ulan bir çarpan daha lan. Ulan bir çarpan daha. Abi bakar mısın ödemenin güzelliğine? Oo hala gidiyor. Ulan indir bir tane mavilik be. Ha vere vere iki verdi. yirmi dört dört yüz elli bir kat. Abi olaya bakar mısın? on bin sekiz yüz. Abi direktman oturduk mu hedefe oturduk. Ben çarpı ikiciyim, beni bilen biliyor. Çok erken geldi be. beş dakikada Beşiktaş oldu. Ha? Daha tam koyduğumuz kadarını yapamadık ama elli bir uzat lan. Ulan yapma işte, ağzına sıçayım senin be. Ah tam gidecek yer ha.
on beş bin lira masa, sekiz bin üç yüz lira kasa abi. Totalde yirmi üç. Aynen. Yola koyulduk. Devam. Şöyle yapalım mı? Riske girmeye gerek var mı? Yok. Şöyle iki dört. Arkadaşlar bu arada oynadığım yerin sitenin yanına bonus kodunu yazacağım. Şöyle pazar günü e, Türkiye saatiyle yirmi dört sıfır sıfıra kadar, pazar gecesine kadar geçerli. Gate of Olympus Kral Dede'de, yani bu oyunda geçerli. yüz free spin değerlendirmek isteyenler varsa oynadığım sitenin yanına zaten görürsünüz. Bonus kodunu, kodunu yazacağım. Sınır yok arkadaşlar. Kişi sınırı yok. Herkes faydalanabilir. Dileyen, isteyen değerlendirebilir. Bunu da paylaşmış olalım. on iki hamle. beş dakikada Beşiktaş'ı çaktık abi. Güzel gidiyoruz. Umarım nazara göte gelmezsin. sekiz tepede. Hadi oğlum. Patlayanlar çatlayanlar bize gelsin. Lafımızı yemeyelim. dokuz hamle. Çok güzelsin. Yüzükle destek. Kaldı be. Hadi yırt başlığı. Abi çok güzel çarpan var. yirmi üçte çarpılacağız. Bırakma kırmızıyı, kızartalım biraz. Kesildi. iki bin dört yüzlük betteyiz abi. Kaynak makinesi çalışır mı? altı hareketimiz var. Kırmızılar güzel patlıyor. Ne lazım abi bize? Kupa lazım, kum saati lazım. Oran lazım. Öyle sarıyla maviyle olacak iş değil. Tamam. Hız kesmek yok. yirmi iki bin abi. Kasa aldık. Şöyle scatter'ın sesine. Devam. on dört bin beş yüz lirayla oturduk biliyorsunuz. Bir on dört bin beş yüz lira daha üzerine koyarsam kaçar giderim. Hiç hoplamaya zıplamaya gerek yok. Hadi oğlum, on bir ile çarpılacağız. Ekran güzel. Kırmızılara bakar mısın abi? Çil çil. Oh, duman ettik. Bir çarpan daha lan. Ulan dede gözünü seveyim, yüz elli iki indir lan bir tane daha. Ağzına sıçsınlar senin be. Kolunu bacağını kırayım. Totoş dede. Sensasyonel. Millet benimle dalga geçiyor, sansasyon diyor. Abi en sevdiğim hareket, daha ne diyeyim be. Siz ne diyorsanız deyin abi, ben sansasyon diyorum yani. on üç tepede on bir hareket. En güzel ödemelerde çıkan şey abi. Az siktir be.
Ulan kum saati geldi. Hadi baba yürüt şunu. Çarpan da güzel bak. Abi bela ya. Gerçekten bela. Evet, betin üstündeyiz. on dokuz tepede altı hareket. Umarım kıçını başını dağıtmazsın yırtmaçlı. Son üç. Güzel oyun çıkıyor abi. Kim ne derse desin. Çalıştırır mısın kum saatine? Az siktir be. Peki devam. üç altı deneyeceğim. dokuzuncu dakikayı bitirdik. Tekrar bol şans. Biraz vurduk ama vurduğumuzun kıyısında geziyoruz abi. Hadi. Hedefe oturma vakti mi bu el? üç ceple kırmızı çalışır mı gene? Yok. on sekiz üç elli dört tamam. Bir müdahale çektim. Abi çarpanları biraz daha irileştirmemiz lazım. üçtür ikidir. Kurtarmıyor bizi. Bak dört gitti. beş güzel. onla çarpılacağız. Ekranda temiz duruyor. Hadi oğlum. Ya kupa ya kum saati bir tanesini ver. Tamam. Bir çarpan daha iner mi? yetmiş yedi. Nice. Kop gelsin yukarıdan aşağıdan. Canım dedem artı beşi de yazdık bonusumuzu. Önce çarpan gelmeli. Hadi oğlum kes bu oyunu. Ağzına sıçayım. Çarpanı verip onu verse olmaz değil mi? Olmaz. Yaşlı bunak. Totoş dede. on iki ile çarpılacağız. Ekran güzel duruyor. Mavi. Otur o kupaya. elli dokuz kesildi. Abi oyundan keyif aldım mı rahat gidiyor be. Götüm götüm gidiyoruz ama güzel gidiyoruz. on dört ile çarpılacağız. Kum saati çalışır mı dede? İşte budur abi. Bas lan bir çarpan daha. Kaldır şu kolunu. üç bin dokuz yüz betin üstündeyiz. on dört yukarıda. Taklamız da var abi. Nazara gelmezsek güzeliz şu anda. Bir sıkıntı yok. Hop. Sonuç. Abi yüzükle beraber. Hah. Şimdi bir çarpan. Çalıştır şunu. Güzel. seksen bir kat. Bu da tadımız tuzumuz olsun.
Kararsız kaldım abi, dur. dört çarpı dört deneyelim be. on ikinci dakikadayız. Aldık dedemin düdüğünün sesine. Yuvarlan gelsin bakalım kral. Has siktir be. Giden çarpana bak. Hadi oğlum sağlam girdik bahise. Geri basmayasın. Nerede? Baston nerede? elli sekiz. Yok abi. Kolu başı oynamıyor. Yırtmaçlıya bakar mısın? Sakalına sıçtım. Son altı. Abi resmen bomboş bir yer oldu ha. Sıçtı dört bin liranın içine. Peki. dört iki abi. Devam. Yakandayım, peşindeyim. Gölgelimi yapacak bir şey yok. Nasipte neyse o yaşanır. Sal bakalım sal. Hadi abi, hadi abi. Mahcup etme lan beni. Tam gaz aldık gidiyoruz. Hedefe oturacağız dedik. sekiz yukarıda sekiz hareket. Bir müdahale çektim. Son altı. Kırmızı. Hadi be gülüm. Bak burası da güzel ha. Hadi oğlum baston baston baston. Abi senin belanı mı arıyorsun? Neyi arıyorsun? Sen kimsin dede ya? Kurtarmaz. Artı beş. Geldi ama yok abi. Bana bir şans getirmiyor artı beş. Ama zamanında geldi ha. Tam sıfırdaydık abi. Son mermiydi. altı yüz yetmiş lira masamız var. Dur bakalım ne yapacaksın. Bir bok yapmayacağım belli zaten. Hadi biraz kaşınmaca. Boku çıkacak yalnız ha. beş sıfır. Burayı da ezersen abi zaten tehlike çanları çalmaya başlar.
üçü yakaladık. Bakar mısın abi yüzlükle kupanın güzelliğine? Hani gitsen gebereceksin değil mi? Elde var sekiz. on üç. Oran lazım oran. Çarpan ortalama fena değil abi. Sarı kupa çalışır mı? Hadi oğlum. Şimdi güzel bir çarpan. Abi burayı boş geçmemen lazım. yüz elli yedi kat lan. Ah iki geldim iki geldi ama on beş var totalde. İşte yüksek atsa var ya koparacağım kafasına. üç bin yedi yüz. Al sana sansasyon. Son beş. yirmi ile çarpılacağız. yirmi beş yirmi kurtarmaz. Artı beş yüz yazdık. Son dört. Hadi oğlum bir müdahale çekelim. Son iki. Az siktir ya. Ulan gitti, çok güzel yer gitti. Bak çarpanımız çok güzel ama. Abi yok, bir şekilde kesiliyorsun. Çıkartayım mı bokunu? Hadi bakalım altı sıfır. Normalde buralara çıkmayı düşünmüyordum ama işte bir açıyor bir kapatıyor. Yarım vana yaptı resmen. Ha oldu ha olacak derken altı bin liralık beta kadar yükselttik abi mevzuyu. Çöz komple burayı. Abi şu güzelliğe bak. Atlan bir çarpan. Ulan dede. Allah seni var ya bildiği gibi yapsın ya. Vay şerefsizin evladı ya. Abi çok güzel kopartırdım oradan ödeme ya. beşle çarpılacağız. Kaç tane kum saati patladı be? beş yüz altı yüz kat. kırk yılda bir patlatacağı şeydi dedemin. Ah sekiz hastanesi. Ağzına sıçsınlar senin dede. Dede senin ağzına sıçayım ben ağzına. Üstüne gittikçe o beni aşağıya çekiyor yalnız ha. Bir tık daha yukarıdayım. on sekizinci dakikaya gidiyoruz abi. Artık oldu oldu buralarda.
Senin vereceğim patlamanın da çarpanın da. Yok abi. Son kasa son şans. altıya altı. Daha da ötesi yok abi. Nasipte neyse o yaşanacak. Yapacak bir şey yok. on sekiz dakikadır denemediğim mevzu kalmadı. Bir yukarı bir aşağıya. Döndün döndün. Çok güzel oyunlar da oynadık dede de. Çok güzel yerlerden de döndük abi. Yapmak istedikten sonra yaparsın. Bakar mısın? Çok güzel yükseliyor. Çarpan yok. Of, yüz doksan iki. Şimdi. Al işte. Atı atı iki attı abi. dörtle çarpıldı. İkinci çarpanı atıyor, o da iki. Böyle bu onun bunun çocuğu işte. Aman tövbe tövbe ya. bin sekiz yüz lira masa. iki yüz kırk. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi dede. Abi şöyle yükseldiğinde çarpan atmıyor ya. Böyle bir şerefsiz ya. Hadi. Yüzük otursun bari burada. İşte budur abi, iki yüz on üç. Bir çarpan daha lan. Ha, zaten iki atacaksın, orası belli. Güzel. Bu güzel oldu. Süper. Son dört. on altı ile çarpılacağız. Çek kupaya. altmış üç. Evet abi. Beti geri aldık burada. Bir şansımız daha yükseldi. Ama vurguna geçemiyoruz abi. Vurguna geçemedikten sonra aynısını almışsın ne yazar. Devam. Bir şans daha tanıdı sağ olsun bir zahmet. Hadi oğlum, güzel yükseldin. Ulan neyi bekliyorsun? İndir şunu be. üç. iki değil üç. Bok değil kaka. Ağzına sıçtım lan sakallısı.
Hadi oğlum destekle destekle, çarpansız bırakma. iki. Ulan bırak ikiyi be. Bırak ikiyi. Ağzına sıçtım. Şuraya bakar mısın abi? iki yüz elli kat. Bir tane daha lan. Ağzına sıçayım bir daha iki. Göt de de göt. Yok abi. Bokumuzda boncuk aratıyor bize. iki ile iki ile olacak iş değil bu. iki atması üç atıyor şerefsiz. Son sekiz. dört. Zahmet oldu. Küfürler işe yaradı. Hadi oğlum güzel ekran. on dört ile çarpılacağız. Kesti. Şurada puşluk yapma. on sekiz. Evet, bete doğru uzatıyor gene. Ee, ne anladım ben bu işten abi? Koyduğumuzu geri alıyoruz veya bir tık yukarısı aşağısı. Hadi oğlum yüz yirmi dokuz. Kullandır şunu. Of çok güzel oldu. Ulan at işte bir tane daha yüksek be. Abi üç yüz otuz dokuz. İner mi bir çarpan? Ağzına sıçayım. Tam direkten döndürdü ha. Çok güzel geldi yalnız. on üçe çıkardı. Şimdi şöyle yapayım mı? Ulan ağzına sıçayım senin de de. Şunu yapmayan da Serkan değildir abi. Al. Yemini suyunu tuzunu verdim. Gırtlak dolusu abi. Vurduk vurduk burada. yirmi bir dakikadır oyun oynuyorum. Genelde bu kadar uzadığı zaman bu hareketi yapıyorum abi. Kasanın tamamında ne varsa. Hadi bakalım. Zaten batıyorduk gidiyorduk. Deneyeceğim abi. Zar atacağız. Biraz riskli olacak ama verirsen güzel verirsin abi. Göt değilsen verirsin dedem. Hadi oğlum boşalt ekranı güzel bir çarpanla. kırk sekiz yürüt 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 yürüt. Yok. altı yukarıda. dört daha yazık elde var, on. Hadi oğlum bas bari yüzüğe. Abi o yüzük gelmez miydi be? Ha? on iki bin liralık betteyim, ağzına sıçtım bunun sakalısı. Şurada götlük yapma da gidelim hadi be. Bak bu ekran da güzel duruyor. Hadi oğlum çöz şunu aşağıya doğru. on dokuza çarpılacağız. yüz sekiz. Mavi mavi mavi. Yok abi. Betin yarısı gitti. Son üç. üç yüz kat. Hadi lan.
Ee, abi böyle bir şey yok. Ne koyarsam aynısını geri ödüyor lan. Vay şerefsizin evladı ya. Kurulu saat gibi ha. Ben böyle bir şey görmedim. altı koyuyorum altı veriyor. on iki koyuyorum on iki veriyor. Ulan senden korkan senin gibi olsun. Gevşek dede. Tekrar deniyoruz. Abi kopardım çarpanın ağzına sıçtık şimdi. Hadi dedem. Hadi. Bak tam istediğim gibi. yirmi dördüncü dakika yeterince uzadı. on yedi çarpan yukarıda. Takla sayımız da güzel. Puşluk yapma. Ezelim gidelim. yüz sekiz. Hadi oğlum doldur çarpanları. Asa havada. Aman abi nazara gelmeyelim de. Hakkımızdır artık. Yeterince debelendik. Umarım koparttırırsın burada. on dokuzda çarpılacağız. Çok güzel. Patlat kırmızıyı da tepesine. Hah. Bir de kupa çalışırsa. Oo, daha iyisi geldi. beş yüz elli sekiz. Hadi oğlum kupa bitsin şu iş. Ulan bir çarpan da ulan. Bir çarpan da ulan dede. Oo, yedi yüz otuz sekiz. Abi güzelliği kes. İşte budur abi. İşte budur. on yedi bin altı yüz masa. yedi hareket. on dokuz tepede. Bu sefer olacak mı bakalım. Son beş. Hadi baboş. Çok uzadı oyun. Ezmen lazım komple güzel bir çarpanla. İşte abi. üç yüz otuz. Hadi devam. Devam devam devam. Kesti be. Abi tam dipteyiz ha. Ha? Tam dipteyiz. Depresyondayız. yirmi dört yukarıda bekliyor. Ekran çok güzel. yüz otuz sekiz. iki at yeter kral. Kral iki at. Ağzına sıçtırma şurada. Bitecek oyundan. İşte budur abi. üç yüz on sekizde geldi yirmi altı. Ha, ben burada kaçar uzar giderim. Al bu yirmi beş dakikayı da senin olsun. Ulan dede var ya. İyi debelendirdin yalnız ha. otuz beş bin yedi yüz otuz sekiz. yedi yüz otuz iki. Ben burada kaçarım arkadaşlar. Hiç daha uzanmam. Uzatmam yani. Ya resmen oyun hani bir şekilde bir önden girdik açıktı. Sonradan kapalı gibi durdu ama bu da dedenin piçliklerinden biri. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallara abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.